Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Biz Rise of Kingdom oyuncularının yaşadığı en büyük sıkıntı kaynak sıkıntısı, özellikle de altın. Neden diyecek olursanız şimdi hastanede yaralılarımızı iyileştiriyoruz. 1 milyon T5'in hastane masrafı sadece altın olarak 160 milyon. Ve en kötü adam savaşta 5 milyon yaralı verir. Bunun karşılığı da işte 800 milyon civarında bir altın yapıyor. Böylelikle altın da biliyorsunuz toplaması en sıkıntı şey kaynak türü. Şimdi farm hesaplarımız var. Herkesin var zaten bir tane ya da iki tane ya da satın aldığınız hesaplar var. Bunlarla kendileriniz kaynak kasarak bu ihtiyaçlarınızı karşılamış oluyorsunuz ama bu da yetmiyor. Ya satın alma gidiyorsunuz ya daha az savaşıyorsunuz ya da daha kötüsü ölü veriyorsunuz. Benim birçok arkadaşım KVK'da görüyoruz ki mesela ben de daha önce de yeter ki puan tamamlayayım diye KVK asker ölmek için var. Askerim ölsün gitsin mantığındaydık. Sonra bu işi hallettik. Şu an burada mesela 1, 2, 3, bu bölgede 3 tane var. Diğer bölgelerde de var. Şu anda 8 tane farm hesabım var. Hepsi güzel şekilde işliyor. Bunu zaten herkes biliyor. Yapmam gereken tek şey şuradan kaynakları göndermek. Bakın bu sadece 1-2 dakikamı alıyor. Devamlı. Hesabını aç. Kaynağı gönder. Günde 2 kere bile girsen, toplasan kaynağın böylece birikmiş oluyor. Bir tane de klana sokarsan klandan da bu şekilde geliyor. Şuradan bir de şeye gönderelim. Kaynak merkezine gönderelim. Buradan da toplasın. Bakın burada bir tane hesabım daha var. Diğer hesaplara daha girmemişim ya da geri dönmüş herhalde. Tamam. Bunu da gönderelim. Şimdi buraya kadar herkesin bildiği nokta. Şimdi kendinize yeni bir tane farm hesabı ekleyecekseniz bunun çözümü ya başka bir cihaz ya da şu an göstereceğim şu paralel oyun ya da ne bileyim klon diyorsanız da gelir çoklu hesaplar. Bunu Google Play Store'dan bulduktan sonra indirin ve açın. Çok basit bir uygulama zaten.
Buradan artıya basıyorsunuz. Rise of Kingdom'u buluyorsunuz. Nerede? Burada. Ekledik listeye. Şimdi oyun açılacak. Oyun sıfırdan açılacak. Hani sen daha önce bunu telefonla hiç yüklememişsin gibi düşün. O şekilde açılacak. Tabii ben ayarlardan sesim normalde kısıktı. Şu an sıfır oyun geldiği için bilmiyorum size geliyor mu? Oyunun sesi de geldi. Biraz bu yavaş açılacak çünkü biliyorsunuz ilk defa açıldığı için hani daha önce bir veri tabanı yok. Ama fazla uzun sürmez yani. Şimdi biter. İşte buradan seçtin, başladın falan filan. Atla diyelim. Bundan sonrası zaten hepiniz biliyorsunuz. Sıfırdan başlamış bir hesap olacağı için oyun tanıtımı vesaire vesaire, bu devam edecek bu şekilde. Sizin bundan sonra yapmanız gereken, tanıtımı geçtikten sonra, tanıtım bittikten sonra şuradan ayarlara basacaksınız. Hesabınızın ayarlarına basacaksınız. Bunu bir tane Gmail hesabına bağlayacaksın. Ondan sonra normal ana kontunun içinde Gmail olarak bunu da açmaya devam edeceksin. Bunun sınırı yok. Bir tane bitirdin diyelim ki. Bu paralel oyun şeyini şuradan bir çıkayım, çok ses çıkıyor. Paralel oyunu ondan sonra uygulamalardan girip depo hafızasını sildikten sonra, yani tüm verileri sil dedikten sonra sıfırlanmış olacak. Tekrar oyunu tekrar başlatıp bir hesap daha açabilirsin. Bir hesabın içine iki tane farm hesabı açabilirsin aynı krallıktan. Böylelikle farm sıkıntınız bitecek. Farm hesapları diyelim ki 10 tane açtın. 10 tanesini de gönder. Savaşsınlar.
Gene 4.5G'ye gitmiş bizim. Yani farm hesabını gönder. Altına gönder. Toplasın devamlı. Zaten biliyorsun altında fazla bir ağırlığı olmadığı için fazla bir kapasitesi olmasın. Az bir askerle bile yetiyor. Yani gelişir, 1 milyonluk kale bile yapıyor yani. Benimkiler hep 1 milyonluktu. Kendi kendine 2 milyon olmuş. Asker bastıkça. Bu şekilde devam edin. Aynı zamanda üzerinizde birikenler de oluyor. Onları da mesela acil durumlarda kullanabiliyorsunuz. Şu an bende pek bir şey birikmedi. Çünkü hepsini KVK öncesi aldım hesabıma. Şu an kendi üzerine işte altına ağırlık verdiğim için altın birikmiş. Bu şekilde kaynak sıkıntısı bitecek. Yani ister kullan, ister sat, seçim senin. Ne kadar çok hesabın olursa o kadar çok da kaynağın olur. Sınırda sıkıntı yok. Yani 10 tane aç, 20 tane aç, ikişerden 20 olsun, 40 olsun. Kaynağı gönderme süren zaten 2-3 dakika. Hemen ses ses gönder ordularını. Bu kadar basit. Herkese teşekkürler. Kolay gelsin.